Merhaba arkadaşlar, yine Mimo'dayız. Bakın Mimo büyüdü, iki aylık oldu. Şimdi Mimo'yu bırakayım. Canı sıkılmasın. Hadi gel Mimo. Şöyle. Arkadaşlar bu videoda daha bir aylıktan küçük olan yavru kediyi yeni aldıysanız mesela nasıl beslersiniz onu anlatacağım sizlere. Arkadaşlar şimdi kediyi eve getirmeden önce ona bunu yaşayacağı, bulunacağı bir ortam hazırlaması. Yani bir küçük oda ayarlayacaksınız. Ben kendi odama koydum. Yani kendi odanız, odanız müsaitse oraya koyun bence de. Çünkü bu küçük yer, bunu küçük yer, yere koymalısınız. Orası sıcak olmalı. Bulunduğu ortam sıcak olmalı. Çünkü en ufak bir serin havada hemen hasta, hastalanıp ölebilir. Çünkü bu yaşta bağışıklık sistemi ge- gelişmemiş yani. Yani bunu kendi odanıza koyacaksınız ya da bir küçük odaya. Çünkü bu büyük kedi gibi hemen lap diye evin ortasına koyulmaz. Küçük bir yer, bir yer ayarlayacaksınız ve oraya koyacaksınız. Ve ona kalacağı, kalacağı bir yer ayarlayacaksınız. Yani yatacağı, uyuyacağı bir yer. Böyle e, ev almanıza gerek yok. Ama isterseniz alabilirsiniz. Yani bu büyük olduğunda kendisi ev alma, ev isteyecektir. Ama şimdilikçe eve gerek yok. Böyle bir
Karton koliyle
idare edeceksiniz. Biz de idare ettik böyle. E, getirdiğinizde böyle içine yumuşak şeyler koymalısınız. Çünkü bu an, annesine sarılıyordu. Buna da sarılacaktır ve dediğim gibi sıcak bir şey olmalı. Onun için yumuşak şey, yumuşak yastık mesela koyun, böyle şeyler koyun. Yani hem sarılsın hem de sıcak olsun. E, tabii bu, bu yetmeyecektir. Onun yanında böyle bir şey, böyle, böyle sıcak hava verici bir şey koymalısınız. Bu klima gibi sıcak hava veriyor. Yani bu sopadan ya da ya da başka bir şeyden, yani ateşli bir şeyden iyi. Çünkü ate ateşli bir şeyi ya da sopayı yanına koyarsanız yanabilir. Ama bundan bulamazsınız da bulamazsanız da onu koyacağınız sopayı biraz uzakta tutun ki yanmasın. Çünkü yanabilir. Yansa da ölebilir. Yani bu çok iyi. Sıcak hava veriyor.
Ayarladıktan sonra ona yemek almalısınız. Yani yemeğini de ayarlayacaksınız ve ne vereceğinizi bileceksiniz. Ondan sonra kedinizi getireceksiniz. Yani biz bu hatayı yaptık. Kedimizi getirdiğimiz gün geceydi, saat on gibiydi, evet ondu. Daha geçti de. E, ve o vakitte veteriner açmaz, bir şey açmaz yani. Pet shoplar açmayacak. Eczaneler bile aç, açmaz o vakitte. Ve biz de tabii eczaneye ya da veterinere gitme gereği duymuyorduk. Geldik eve, normal e, tam yağlı ve laktozlu süt verdik ona. Ve bu da çok ama çok tehlikeli bir şey. Kedi, kediler için çok ama çok tehlikeli bir şey. Yani yavru kedi için daha te- tehlikeli, öldürebilirdi. Ama çok şükür ölmedi. Yani öldürebilirdi. O kadar tehlikeli bir şey. Tabii bu mama yemeyecektir. Biraz daha küçük olduğu için mama yemeyecektir. Sadece anne sütüne ihtiyaç var. Yani anne, annesi olmadığı için süt alacaksınız. Pet shoplardan ya da veterinerlerden, veterinerlerden alabilirsiniz bunu. Kitten yazılı. Kitten yani yavru kedi için. Yavru kedi. Ee, bu bundan aldık. Ona veriyorduk. İsterseniz de eczanelerden çocuk, çocuklar için laktozsuz süt alabilirsiniz. Yani eczanelerde satılıyor, satılıyor. Yeni doğmuş insan çocuğu için e, veriliyor. Ama kediye de isterseniz verebilirsiniz. Yavru kediye. Ve onu vete, yine veterinerlerden ya da pet shoplardan alabileceğiniz biberonla sütünü ve, verebilirsiniz. Ya isterseniz de eczanelerden alabilirsiniz. A, mesela bu eczaneden aldık bunu. Ama tabii veterinerlerden aldığınız daha iyi. Çünkü o sıkılıyor yani böyle yaptığın, yaptığınızda süt ağzına geliyor.
Sıcak bez üstüne. Yesin üstünde böyle.
Ama bu plastik olduğu için sıka, sıkamıyoruz. Kendisi em, kendisinin emmesi gerekiyor.
Yoksa kriz yapmış olur. Sıcak.
Ama kendisi em, e, ememez. Onun için veterinerlerden alabilirsiniz. Daha daha iyi. Şu an Mimo geldi. İsterseniz şırıngayla da verebilirsiniz. Ee, ama yavaş verin. Çünkü boğulabilir ve bizim de bu çok yaşa çok ama çok yaşandı bu olay. Bo boğulabilir. Boğulduğunda da e, yüzünü hüpürün ya da belini böyle yapın e, ve kendisi iyi olacaktır. Ama çok da panik yapmayın yani. Mimo'ya indireyim. En iyisi.
Nereye mama? Evet. Yani dediğim gibi yavaş yavaş vereceksiniz ve ayrıca havaya kaldırarak vermeyin. Böyle e, yerde otursun. Ondan sonra ağzına yavaşça sıkın. Ve sütü nasıl hazırlayacaksınız? Önce sütü sıcak yapacaksınız. Yani kaynamayacak. Ateş üstüne koyacaksınız ama kaynamayacak. Kaynamadan önce biraz böyle ılık olduğunda sütünü yapacaksınız. Zaten çocuk, yeni doğmuş çocuk içinde böyle oluyor. Böyle yapılıyor. İşte ve bir, bir veterinerden aldığınız biber, biberona göre konuşacağım şimdi. yirmi C C'ye getireceksiniz suyu ve sütü de az koyacaksınız. Yani açık beyaz olacak. Hani mesela pilav yaptığınızda pilavın nişastası suya geliyor ya, böyle açık beyaz oluyor. Aynı o renk tutturacaksınız. Sonra üç haftalık olunca üç buçuk, hani biraz daha fazla süt içmek istiyor ve o vakitte işte sütünü miktar, miktarını arttıracaksınız biraz ve daha katı yapacaksınız. Zaten veterinerden alacağınız sütün arkasında yazılı nasıl verilmesi gerektiğini gerektiği. İşte sonra sütünü vereceksiniz ve sütü verdikten sonra biberonu çok ama çok iyi yıkamalısınız. Çünkü e, enfeksiyon ya da başka tehlikeli hastalıklara yol açabilir yıkamamak. E, yıkamayı ihmal etmeyin. Yani her süt verdikten sonra mutlaka mutlaka yıkayın. Biz e, önceki veterinerden aldığımız biberonu yıkamadık. Onun için çöpe attık. Dediğim gibi ke- kedi için bir anne olacaksınız. Çünkü bu daha yavru, çok yavru. Annesi gibi bak bakacaksınız. Her iki saatte bir sütü vereceksiniz. Tabii içe gidebilirsiniz. Sabahları e, veteriner söyledi yani. Aç ol, aç ol, olacak ama açlıktan ölecek, korkmayın. Sadece sabah e, gitmeden önce sütünü çok verin. Böylece iyi olur. Ve biz de çok iyi vakitte aldık. E, yani bilmeden çok ama çok iyi bir vakitte kedimizi aldık. Neden mi? Kor- koronadan korona tatili oldu. Onun için şimdiye kadar bakıyoruz ve şimdi çok şükür kedimiz büyüdü. Verdiniz. Ondan sonra şöyle ıslak havluyla onu e, silmelisiniz. Sakınlıkla, sakınlık kesin, <laughs> kesinlikle yıkamayın.
Kesinlikle.
Yıkarsanız hastalık ha, hasta olup ölebilir. Çünkü bunun bağışıklık sistemi henüz gelişmemiş. Bu daha çocuk. Ve her yerine si sileceksiniz. Özellikle de patilerine özen göstereceksiniz yani. Çok iyi silmesiniz. Ve sonra e, diş fırçasıyla tarayacaksınız. Da, e, normal kedi tarağı Yani işinize yaramayabilir çünkü çok büyük onlar ve bu, bu ideal bence. Ve biz böyle taraklar da aldık. Şi-, e, şimdi büyük, büyük olduğu için böyle isterseniz de kedi tarağı alabilirsiniz. Evet. Bunu da tarayacaksınız ama bu şart yani tar-, tarayacaksınız. Taramaktan da önce ha, bir havluyla kurutacaksınız. Böyle. Şimdi çok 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 ama çok önemli bir şey söyleyeceğiz. Bu söyleyeceğim. Tuvaletini yaptırmalısınız. Siz yaptırmalısınız. Bu hemen gidip de kuma içemeyecek yani. E, bunun da eğitimi var yani. E, siz yaptıracaksınız. Nasıl yaptıracaksınız? Bir peçete getireceksiniz. Çok yavruysa mesela, mesela bir günlük ise böyle. Ona sıcak peçeteyi sıcak suya e, bandırıp yani sileceksiniz altını. Ya da e, da büyükse mesela iki haftalıksa e, peçeteyle böyle yap yapacaksınız. Kendisi zaten işeyecektir. Ve bir aylık olunca ya da bir aylık olmadan önce de olabilir bir şey. Yani biz, bizde yaşandı böyle bir şey. Görersiniz ki kediniz altını işiyor. Yani bilin ki şey vakti gelmiştir. E, kum alma vakti gelmiştir. E, bu <coughs> biz bu kumu kullanıyoruz. Bu kum ben çok iyi bence yani baş, başkasını bilmiyoruz. Bunu kullanıyoruz işte. Bu bebek pudrası kokusu veriyor. Ee, biz sıvıyla temas ettiğinde bebek pudrası kokusu veriyor ve ayrıca çok iyi topaklaşıyor sıvı olduğu yer. Sıvı alan. Ve kum, al kum alacaksınız. Kumun yanında <coughs> litter box, litter box alacaksınız. Almayabilirsiniz ama bence daha iyi yani. Yani daha temiz, odanızı daha temiz tut- tutmanıza yar yarar. Ve onun yanında da kum e, küre alacaksınız. Yani aynı kedilere özel. E, topaklaşan şeye yani böyle kumu eleyeceksiniz. Böyle yapacaksınız. Ve topaklaşan
Kum burada kalacak.
Evet arkadaşlar, şimdi biz göster göstereyim biz nasıl öğrettik e, kedi, kedimize şeyi, tuvaletini yapmasını. Bizim de çok şükür bir günde öğrendi. Yani daha ilk günden öğrendi. Bunun vakt, vaktini bilmelisiniz yani. Her yere işediğinde getireceksiniz. Yani bunu alacaksınız, kumu alacaksınız. Evet. Şimdi bak bakalım.
Bu durmayacak.
Gel. Evet, durmayacak ama göstereyim. Allah! <laughs> Allah! Hayır! Evet. Arkadaşlar gösteremedik. Yerinde durmuyor mübarek. Müsait bir zaman da gösterebiliriz ya da göstermeyeceğiz. Şimdi şöyle getireceksiniz kedinizi, şuraya koyacaksınız. Ve yani ye yemek ver, süt verdikten sonra getireceksiniz buraya. Çünkü süt verdikten sonra daha bebekken yani sütünü içtikten sonra hemen işiyor.
Getireceksiniz şuraya ve eli, eliyle böyle kazdıracaksınız. Kazdıracak. Eğer kendisi işemediyse siz e, yine aynı dediğim şekilde peçete getirip böyle yap, yap, yaptıracaksınız ama kumun içinde. Ve sonra işte başını seveceksiniz, kendisi yapmışmış diye yani. Ama kendisi yapmadı, biz yaptırdık, neyse. Yani bunun iyi bir hareket olduğunu düşünecek. Ama kendisi altına işe, işemediğinden önce almayın bunu. Çünkü öğrenmeyecektir yani. Arkadaşlar bu arada su, süt döneminde süt verdiğiniz zaman yani e, su vermeyebilirsiniz. Yani sorun değil. Ama mama vermeye geçtiğiniz zaman suya yanına koymalısınız. E, çünkü su içmeli. Ve na, yemek istediğini nasıl anlarsınız? E, şöyle olacak. Bir aylıktan sonra süt isteyecek. Sürekli gece gündüz mavlayacak ve ekstra süt isteyecek. Yani kendi iki saatte bir yerine yarım saatte bir sürekli süt isteyecek. Ve bilin ki böyle yaptığında yemek verme vakti gelmiştir. Arkadaşlar yeme yemeğe alıştırmak nasıl olacak sor, diye sor, sorarsanız ben bunu araştırdım, birçok şeye baktım. Hepsinde böyle yemeği eziyorlar, mamayı eziyorlar, süte katıyorlar. Ama bu bize işe yaramadı. Onun için siz mamayı aldık, aldığınızdan sonra yani böyle elinize koyun. Eğer yerse yani süte gerek yok, süt, sütle katmaya gerek yok. Böyle ön, önüne koyun, kendisi yiyecektir. Koymayın, biraz koyun ve sürekli önünde önünde kalsın yani, istediği vakit yer. Ama iste yemezse sütle katın ki yesin. Ve ayrıca mama verirken süt de vermelisiniz. Süt, sütten e, kestirmeyeceksiniz. üç aylık aylıkta sütten kesilecektir. Yani e, sütü dört kere, günde dört kere istediğiniz vakit vereceksiniz arada sırada. Ve mama da sürekli önünde kalacak. İstediği vakit yiyecektir ve olacaktır yani. Su, su önünde kalacak, e, mama önünde kalacak. Arkadaşlar istediğiniz mamadan alacaksınız ama kuru mama olacak, yaş mama değil. Çünkü ishale yol açabilir. E, ve yavru kedi üstünde yazılı, yavru kediye özel mama. Bunu alacaksınız yani. E, ve şimdi mesela bir mamayı kullandınız. Yeni bir mamaya, mamaya geçeceksiniz. Bu Belçika yapımı, biz ikisinden kullanıyoruz. Bu da Türk yapımı. E, hemen geçmeyeceksiniz. Yani eski mamadan böyle kalmış, yeni bir, bir marka mamaya geçeceksiniz. Yani az kalmış, böyle değil. Az kalmış.
Yeni bir ma mamaya geçeceksiniz, geçeceksiniz. E, günde eski mamasına on tane yeni mamadan kat-, katacaksınız ve yani biraz eski mamadan yiyecek, biraz yeni mamadan ye-, yiyecek ve sonra bu mama bittiğinde bunu, bununla devam edeceksiniz. Yani böyle yapacaksınız ama hemen yap, hemen değiştirmeyeceksiniz çünkü bazı kedilerin alerjisi olabilir böyle şeylere. Onun için işte dediğim gibi yapacaksınız. Ve mamayı da isterseniz kap alabilirsiniz, kedi maması kabı. İsterseniz de böyle bir kaba koyabilirsiniz. Ama etrafı keskin olmamalı. Böyle bu çok işe yarıyor ya. Böyle bir şey biz aldık. Gayet de iyi. E şimdi bir aylıktan sonra kedinizi böyle her yemek yedikten sonra elinizi ısırıyor ya da e, elinizi tırmalıyor görürseniz bilin ki oyuncak ver, vermenin sırası geldi. Oyuncakla oynamayı öğretmeyeceksiniz. Yani bu bir eğitim değil. Zaten kend-, kendisinin genliğinde var böyle bir şey. Kendisi oynayacaktır hemen. Otomatikman oynayacaktır. Ve elinizi ısırdığında ya da tırmaladığında kesinlikle vurmayın, dövmeyin ya da su serpmeyin yüzüne. Böyle şeyler e, iyi değil. Depresyona ya da sizi sev sevmemesine yol açabilir. Kendisi oynuyor. Bunu oynamak seviyor. Ya da se sevgi işareti sayabiliyor. Siz bu durumda on, ona tırmalama tahtası alacaksınız. Ve böyle de yanında oyuncak var. Görün. Şöyle oluyor. Şunu tırmalıyor. Bakın paramparça etmiş mübarek. Onun yanında böyle yumuşak oyuncaklar da verebilirsiniz. Mesela e, Şamdeşimin kafası kopacak şimdi şu an. Böyle tamamen vahşileştiği an kedimiz bunu ağzına sokuyoruz ve bunu ısırıyor. Bunun her bir tarafını ısırmıştır. Ayağı şu an kopacak yani mesela. Ve top da verebilirsiniz. Top, e, kediler biliyorsunuz topu çok seviyor. Top da nerede bilmiyorum. Şurada evet. Top da verebilirsiniz. Ya da bir topa bir şeye, asaya, ağaça ip, ba ip bağlayıp e, böyle yerde sürükleyebilirsiniz. Bununla da oynayacaktır. İsterseniz de bir oyuncak yapabilirsiniz ona. Böyle bir plastik kap. Bakın. Bunu her bir tarafından böyle küçük küçük daireler olacak şekilde keseceksiniz. Ve içine mesela bir top atacaksınız böyle, yani bu dairelerden çıkmamalı. Ve bir sevdiği mamaya, ödül maması böyle bir şeyler atacaksınız. Ve oynayacaktır. Bunu çıkarmak isteyecek, isteyecektir. Bu bir oyun onun için, yani sevecektir.
Mesela ben yaptım bunu. İsterseniz de alabilirsiniz. Güzel oyuncaklar da var. Arkadaşlar e, bir buçuk aylık olunca kediniz yürümeye başlayacaktır. Yani tırmanmaya başlayacaktır. Ve eğer sizin odanızdaysa sürekli artık üstünüze gelecektir, yatağınıza gelecektir. Hatta sizi yatağınızdan kovup kendisi yat yatacaktır. Ben Insta Instagram'da paylaşmıştım. Onları da koyacağım. Bana böyle yapıyordu.
Arkadaşlar şuna baksanıza ya. Gece vakti sürekli beni üzerime gelip beni uyandırıyor, kendisi yatıyor. Şu afacana bakın ya. Bakın nasıl pis pis sırıtıyor.
Neden izin vermiyorum yanımda yatma, yatmasına? Birincisi gelip böyle saçımı çekiyor. Ee, burnunu kulağıma sokuyor. Bu birinci neden. İkinci nedense küçük olduğu için altında ezilebilir. Uyuduğumda altında ezilebilir. Bu da ikinci neden. Çünkü yavru olduğu için uykusu ağır olabiliyor. Ve bunun bir tek bir çaresi var. Şimdi onu da göstereceğim. Bakın ben şeyimi ne yaptım. Arkadaşlar şimdi çare bu. Böyle e, muka, mukavvayı açacağız böyle ve yatağın kenarlarını böyle yapıştırdık, bağladık. Şurada vida var. Böyle ayarladık yani. E, içine Instagram'da paylaşmıştım. Göstereceğim sizlere de Instagram'daki videodan. Böyle oldu. Artık tırmanmayacak. Ve ayrıca bunun içine nasıl gireceksin, gireceksin diye sor soracak olursanız şu masayı getiriyorum. Bir yüksek masa olmalı çünkü kediniz masaya tırmanıp şuraya tırmanabilir. Buraya tırmanıp çıkıyorum. Buradan iç, içine atlıyorum. Arkadaşlar gayet keyifli, gayet keyifli. Yani uy uyumadan önceki en güzel yaptığım şey buraya atlamak.
Bir, iki, üç. Evet. Bakın.
Ve şimdi biz bunu yaptıktan sonra kedimizin can, canı sıkılmaya başladı. Şu kartonda uyuyordu ama mecburen uyuyordu. Mecburiyetten yani. Biz ne yaptık? E, kediler biliyorsunuz pencereden dışarıya bakmayı seviyor. Şu an gece onun için iyi gözükmüyor. Ee, onun için şuraya bir masa koyduk. Şu masaya atlıyor. Şuradan atlıyor. Ve yatağını da şuraya koyduk. Artık e, çok seviyordu yani o kartonu buraya koymuştuk. Kartonun içinde yatıyordu. Ve kart şimdi kedimiz büyüdü. Hamdolsun çok şükür büyüdü. Ve başı sığmıyordu. Yani başını böyle büküyor. Fotoğrafını da koyacağım.
Kutuya sığ-, sığmıyordu. Onun için biz de e, almadık, kendimiz yaptık. E, bunun da yapılışını göstereceğim sizlere, koyacağım yere. Bir eski e, kıyafetle ve yumuşak kıyafetle yap-, yapabileceğiniz çok güzel bir şey yatak. Ve gayet de bunu da çok iyi sevdim. Videosunu da çektim yani. E, biz bunu
Evet, şimdi bakın yatağında uyuyor. Şöyle ara sıra dönüyor. Evet.
getir-, getirdiğimiz zaman hemen geldi, uyudu. Çok sevdi ve pencerenin de önünde olduğu için burada yatıp dışarıya bakıyor. İki aylık olunca aş-, aşı yaptırmalısınız. Aşı çok önemli. Çünkü has-, hasta olup size de bulaştırabilir. Parazit aşısını altı haftalıkta yaptırmalısınız ve tekrarı her, her iki ayda bir yapılmalıdır. Yapılması tavsiye edilir. Çünkü parazit size de gelebilir. Ve ben kedi aşı takvimi, takvimini şuraya koyacağım, göreceksiniz. Videonun sonuna da koyacağım. Ee, gayet iyi görme, görmeniz için. Ee, ilk aşısını biz yaptırdık. Böyle de aşı şey aşı def-, defterini verdiler, pasaportu verdiler. Pet pasaport yazılı. Şöyle şurada hayvan adı Mima, cinsi erkek, rengi beyaz, gözlerinin rengi mavi, ee, nesli Van kedisi yazmış ama Van kedisi değil, e, İran kedisi. E, buna veteriner direkt olarak yazdı. Ve kedi mi köpek mi? Kedi. İlk aşısını da Mart ayının yirmi yedisinde yaptırmıştık. Diğer, e, ikinci aşısını da Nisan ayının yirmi yedisinde yaptırmalıyız. Şöyle bir defter, defter de verdiler. Çok güzel. Bakın böyle. Ve şimdi aşı, kedinize aşı yaptırdıktan sonra kedinizin ateşi çıkacaktır. Ve bu, bu durumda kediniz, kedinizin uyuduğu yer sıcak olmalı. Bununla sı-, sıcak bir ortamda uyumalı yani. Bakın biz bunu kullandık. Ve Suyu da her bir saate bir, her bir saatte değiştirmelisiniz. Konuşmadım biraz önce. Her bir saatte de- değiştirmelisiniz. Yani pis kalmamalı. Çünkü çok su içiyor. Evet. Ve üç gün yıkamamalısınız. Yani aşı yaptırdıktan üç gün süre süreci yıkamayacaksınız. Böyle.